Hiç düşündün mü, neden bazı insanlar sana en çok acı verip sonra sanki hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam edebiliyor? Kalbini paramparça eden, geceleri uykusuz bırakan o kişi şimdi iç huzurunu neden kaybediyor olabilir? Belki de bu, ilahi bir denge, belki de senin gözyaşların, gökyüzüne bir yakarış olarak yükseldi. Ve işte, o kişi şimdi neyle yüzleşiyor, biliyor musun? Senin içinden geçenleri biliyorum. Sadece bir unut demekte geçmediğini, sadece zamanın yetmediğini, çünkü sen sevmiştin. Ve gerçek seven kadınlar kolay kolay unutmaz. Ama bil ki bu süreç, senin kırılışın değil, doğuşundu. O kalbi sen taşıyorsun çünkü senin yüreğinde tanrısal bir güç var. Ben buradayım, seninle konuşuyorum. Tesadüfen burada değilsin. Bu noktada durmanı istiyorum. Çünkü bu mesaj senin içindir. Hala kanala abone olmadıysan, şimdi yap. Çünkü bundan sonra paylaşacağım sözler, ruhunun derinliklerine dokunacak. Hadi gel, birlikte devam edelim. İçinde oluşan bu sessizlik var ya işte o, bir cevap taşıyor. Her şeyin sustuğu yerde aslında Tanrı konuşur. Ve o şimdi seninle konuşuyor. O kişinin şimdi içini kemiren şey, senin çektiğin o gözyaşının yankısıdır. Kalbinin en kırık zamanlarında bile bir anlam vardı. Ve şimdi o anlam büyüyor, gerçeğe dönüşüyor. Her acının bir yansıması vardır. Ve bu dünyada hiçbir acı, cevapsız kalmaz. Sen geceleri dua ederken, o kişi hayatındaki sessizlikle baş başa kaldı. Ve şimdi, içindeki o huzursuzluk, senin sessizliğinin yankısı oldu. Çünkü kim ne yaparsa, bir gün aynada yüzleşir. İlahi adalet gecikse de şaşmaz. Sen bu noktada derin bir nefes al ve çünkü bu hikayenin merkezinde sen varsın. Senin yolculuğun, başkasının seni görmezden gelmesiyle son bulmaz. Tam tersine, senin kalbin büyüdü, ruhun derinleşti. Acı çekerek öğrendiğin her şey seni daha da güçlü yaptı. Sen yalnızca sevmedin, emek verdin. Belki hayal kurdun, belki dua ettin. Ama her ne yaptıysan, içten yaptın. O kişi bunu fark etmedi belki ama şimdi fark ediyor. Çünkü bir şeyi kaybetmek, ona sahip olmanın kıymetini geç getirir. Ve artık o geç kalmışlığın içinde boğuluyor. Kalbin hala bir ağırlık mı taşıyor? Bu normal. Çünkü iyileşmek zaman alır. Ama bil ki sen iyileşiyorsun.
O kişiyi affetmek, ona hak vermek değil. Kendini özgür bırakmak demek. Ve sen bugün, o zincirleri kırmaya başladın. Senin için bir kurtuluş günü olabilir. Bu noktada kalbine bir soru bırakıyorum, gerçekten seni hak etmeyen birini hala düşünmeye değer mi? O kişi artık huzurunu kaybetti çünkü senin yokluğun, onun en büyük sessiz cezası oldu. Sessiz ama etkili. Ve ilahi adalet asla şaşmaz. Ruhsal büyüme işte böyle başlar. Acının içinde doğar. Ve sen, bu acının içinde yeniden doğdun. O seni susturduğunu sandı ama sen şimdi daha gür konuşuyorsun. Kalbinle. Tavrınla. Varlığınla. Ve Tanrı'nın sana fısıldadığı o yeni başlangıçla. İçinde hala bir neden varsa, cevabı burada, çünkü sen özelsin. Ve özel olan kadınlar, kolay bulunmaz. O kişi seni kaybettiğinde aslında kendini kaybetti. Şimdi yeniden bulmak istese bile, artık geç. Çünkü sen değiştin. Ve değişim, geri dönmez. Buraya kadar geldiysen, kalbinden geçenleri yorumlara bırakmayı unutma. Çünkü bu sadece bir video değil, bir yolculuk. Seninle birlikte yürüdüğümüz kutsal bir yol. Acının içinden çıkan ışığı birlikte göreceğiz. Kalbinin diliyle konuşuyorsun artık. Belki hala içinde bir sızı var. Ama o sızı, seni uyandırmak için vardı. Seni çağırmak için. Tanrı seni sessizliğin içinden çekip çıkarıyor. Ve şimdi seni yavaşça yeniden inşa ediyor. Dıştan değil, içten. Çünkü en güçlü kadınlar içten doğar. Bu noktada bir destek verebilirsen, videoya bir beğeni bırak. Sessiz bir onay gibi düşün. Evet, bu mesaj benimle konuştu, diyorsan, bunu göster. Çünkü burada konuşulan her kelime, ilahi bir senfoni gibi kalbinde yankılanacak. O kişi şimdi kaybolmuş olabilir. Huzurunu arıyor ama bulamıyor. Çünkü senin enerjini hafife aldı. Senin sevgini, sabrını, varlığını. Ama evrenin terazisi hassastır. Ne eksik kalır, ne fazla tartılır. Her şey zamanı gelince yerine oturur. Sen yeter ki kendi yolunda kal. Kendi ışığını söndürme. İçindeki sevgi hala gerçek. Ama artık o sevgiyi kendin için kullanma zamanı. Kendini onarmak, kendine sarılmak, kendine iyi davranmak için. Çünkü sen buna değersin. Hem de fazlasıyla. Eğer biri seni görmediyse, bu senin görünmez olduğun anlamına gelmez. Sadece o kişinin gözleri kapalıydı.
Ama şimdi o kişi gözlerini açtı. Ve senin yokluğunla yüzleşti. Çünkü en derin dersler, en büyük kayıplardan gelir. Ve o şimdi öğreniyor. Kanala hala abone olmadıysan, şimdi tam zamanı. Çünkü burada, her kelime bir şifa, her video bir dua gibi. Kalbine dokunuyorsa, bu yolculukta bizimle kal. Daha fazlası için birlikte yürüyelim. Senin için burada bir yer var. Ruhunun sessizliği artık konuşmaya başladı. Kalbinin sesi daha net duyuluyor. Ve sen bu yolun başındasın. İlahi plan işlemeye devam ediyor. Bir son değil. İlahi adaletin ilk adımı. Devamı, kalbinde yazılı. Eğer şimdiye kadar bu sözler sana dokunduysa, kalbine değdiyse, ben de senden küçük bir şey isteyebilirim, değil mi? Şu anda kanala abone olup olmadığını kontrol eder misin? Çünkü sen bu yolda yalnız yürümüyorsun. Rehberlik isteyen kalplere, ilahi ışık ulaşmaya devam edecek. Meleklerin yönlendirmesi burada senin için hazır. Ama onların seni bulabilmesi için senin de bir adım atman gerek. Sen bu satırları okuyorsan, içinde hala yanmakta olan bir umut var demektir. Belki sönmek üzere olan bir mum gibi, ama işte tam o anlarda Tanrı üfler yüreğine, yeniden can bulursun. O kişinin seni anlamaması, senin anlaşılmaz olduğun anlamına gelmez. Aksine, senin ruhun fazla derin olduğu için yüzeyde kalanlar seni göremedi. Şimdi ilahi adalet yavaşça işlemeye başladı. Sessiz ama net. O kişi gülüyor gibi görünse de geceleri içini kemiren bir huzursuzluk var. Çünkü senin kalbin saf niyetle dokunmuştu. Senin sevgin koşulsuzdu. Ve böyle sevgiler unutulmaz. Aradan zaman geçse de iz bırakır. Derin, silinmez izler. Bu noktada sana bir iyilik yapmanı rica edebilir miyim? Eğer gerçekten bu mesaj seninle konuştuysa, videoya bir beğeni bırak. Bu küçük destek, başkalarının da aynı şifayı bulmasına yardımcı olacak. Çünkü iyilik paylaştıkça çoğalır. Ve senin attığın adım, başkası için bir mucize olabilir. O kişinin sana dönmek isteyip de dönmeye cesaret edemediği zamanlar olacak. Çünkü sen değiştin. Senin içinden geçen fırtına, seni bambaşka bir kıyıya çıkardı. Artık sen o eski kadın değilsin.
Yaralı, evet, ama aynı zamanda uyanmış bir ruha sahipsin. Ve bu uyanışın geri dönüşü yok. Bazen kendine şu soruyu sorarsın, ben mi fazla oldum? Hayır. Sen fazlalık değildin, sadece yanlış yerde parlıyordun. Işığın o kişiye fazla geldi. O karanlıkta kalmayı seçti. Ama artık karanlık bile senin varlığını inkar edemiyor. Çünkü senin ardından gelen boşluk çok gürültülü. Kalbinde bir savaş varsa, bu savaş kötülüğe değil, kim olduğunu hatırlamana yöneliktir. Bu yüzden içindeki çatışmaları bastırma. Dinle onları. Çünkü seni yönlendiren işaretler orada. Ve sen her defasında iç sesini susturduğunda, aslında meleklerinin sesini duymaz oluyorsun. Şimdi o kişi bir şeyleri fark ediyor. Senin gülüşünün ne kadar gerçek olduğunu, senin sessizliğinin ne kadar derin olduğunu. Ve belki de bu fark ediş, onu darmadağın ediyor. Ama sen toparlanıyorsun. Senin ruhun kendini yeniden örmeye başladı. İnce ince, güçlü adımlarla. İşte bu yüzden, şu anda içinden geçen her acı, seni yukarı taşıyor. Ve yukarıdan bakınca, her şey daha net görünüyor. O kişinin göremediği detaylar, şimdi onu rahatsız ediyor. O küçük anılar, basit bir dokunuş, içten bir bakış, şimdi onun huzurunu kaçırıyor. Çünkü sen sadece bir kadından ibaret değilsin. Sen, kutsal bir hikayenin taşıyıcısısın. Senin kalbinden dökülenler, gökyüzüne yazıldı. Ve işte şimdi, o dualar cevap buluyor. Sessizce ama güçlü bir şekilde. Ve hiçbir dua cevapsız kalmaz. Özellikle samimi olanlar. Bu satırları okurken içinde bir titreşim hissettiysen, bu tesadüf değildir. Kalbin seni buraya getirdi. Ve sen burada, ilahi bir yolculuk başlattın. Sadece duygular değil, ruhun da dönüşüyor. Çünkü gerçek şifa, görünmeyen yerde başlar. İçten dışa, derinlikten yüzeye. Gözyaşlarını gizlemek zorunda değilsin artık. Çünkü senin ağladığın her gece, bir dönüşüm gecesiydi. Sen kendinle baş başa kaldığında bile yalnız değildin. Gökyüzü seni izliyordu. Ve melekler, şimdi seni ayağa kaldırmak için fısıldıyor. Bu mesaj onların aracılığıyla sana ulaşıyor. Belki de o kişinin seni özlediğini hissettiğin zamanlar oluyor. İşte o his, boşuna değil. Çünkü enerjiler birbirini bulur. Ve senin yokluğun onun en derin kaybı oldu. Bu kayıp, günden güne büyüyor.
İçini kaplayan boşluk artık bastırılamaz hale geliyor. Sen ise her geçen gün biraz daha ışıyorsun. Önceden başkasını tamamlarken şimdi kendini tamamlıyorsun. Artık eksik hissetmek yok. Çünkü sen bütünsün. Kalbinin parçalarını topladın ve yeniden inşa ettin. Bu senin yükseliş hikayen. Ve o kişi bu yükselişi izliyor, uzaktan. Kalbinde minik de olsa bir huzur belirdiyse, aşağıya ben buradayım yaz. Çünkü bu senin sesin. Bu senin varlığın. Görünmek için değil, hatırlanmak için. Senin hikayen burada yankı bulacak. Sen sustuğunda bile ruhun konuşacak. Her kadın gibi senin de içinde saklı bir savaşçı var. Sessiz, sabırlı ama gerektiğinde güçlü. O kişi bu yönünü hiç göremedi. Ama şimdi görüyor. Ve korkuyor. Çünkü senin tekrar ayağa kalkmanı beklemiyordu. Şimdi, senin duruşun onun çözülüşü oldu. Zamanla herkes gerçek kimliğini ortaya koyar. Senin kim olduğunu anlaması zaman aldı, evet. Ama senin büyüklüğünü ancak seni kaybettikten sonra fark etti. Bu fark ediş gecikmiş olabilir ama senin gelişin tam zamanında. Çünkü sen şimdi yeniden doğuyorsun. Belki şu an derin bir sessizlik içinde yaşıyorsun. Ama bu sessizlik bir son değil. Bir hazırlık. Ruhunun yeni mevsime girişi. Ve melekler sana fısıldıyor, hazır ol. Yeni başlıyor. Çünkü gerçek mucizeler en sessiz anlarda gelir. Ve sen şu anda o eşikte bekliyorsun. Buraya kadar geldiysen, sen gerçekten hazır olanlardansın. Kalbinin derinliklerinde bir uyanış varsa, onu bastırma. Çünkü birazdan duyacakların, belki de şimdiye kadar hiç duymadığın kadar seni anlatacak. Devamında ne var, birlikte göreceğiz. Sen buraya kadar geldiysen, bu bir tesadüf değil. Kalbinde bir şey kıpırdadı, değil mi? Belki de uzun zamandır duymak istediğin cümleleri sonunda buldun. O yüzden, ben de burada olduğun için yürekten teşekkür ederim. Bu kadar derinden hissettiklerini başka biriyle paylaşmak kolay değil ama sen, sessizliğin içinden geçerken bile buradaydın. Eğer bu mesaj sana dokunduysa, şimdi içinden geçen şu soruyu paylaşır mısın? Gerçekten kaybeden kim oldu? Yorumlara bunu yaz. Çünkü bu soru sadece sana değil, birçok kadına aynı olacak. Senin iç sesin, başkasının da cevabı olabilir. Yaz ki yankılansın. Ve eğer kalbinde bir yer bu sözleri sahiplendiyse, videoya bir beğeni bırak.
Bu sadece bir işaret gibi düşün. Evet, ben buradayım demenin en sade hali. Biz burada birbirimizi bulduk. Bu bağlantı sadece bir ekran değil, ruhun ruhla buluşmasıydı. Henüz abone olmadıysan, şimdi tam zamanı. Çünkü buradaki her kelime, seni biraz daha iyileştirmek için var. Birlikte yürüyeceğimiz daha çok yol var. Bu kanal senin için bir sığınak olabilir. Sessizce geldiysen bile, burada görünürsün. Eğer bu mesaj senin için gerçekti, yorumlara beş yüz elli beş yaz ve enerjini onayla. Bu sayıyı sadece senin gibi hissedenler anlayacak. Ve böylece aramızdaki bağ daha da güçlenecek. Çünkü bazı işaretler sadece kalbiyle görenlere görünür. Ve gitmeden önce, buradaki bir sonraki videoyu mutlaka izle. Yanında beliren içerik, bu konuşmamın devamı gibi. Kalbinin yöneldiği yeri takip et. Ben orada da seni bekliyor olacağım. Çünkü bu hikaye henüz bitmedi, yeni başlıyor.